Bölüm 1: Sokakların soğuğu ve kaderin sıcağı. Yağmur şehre yoğun bir şekilde yağıyordu. Damlalar kaldırım taşlarına çarpıyor ve boğuk, neredeyse hipnotik bir ses yaratıyordu. Soğuk gece sanki uzuyordu, her geçen dakika bu his daha da yoğunlaşıyordu. Isabela, Sofia'yı sert rüzgardan korumak için tentenin altına saklanmıştı. Üzerindeki ince battaniye ise zorlu koşullarda neredeyse işe yaramayan bir rahatlık yanılsamasıydı. Kızının yüzüne baktı, melek gibi ama bir o kadar da narindi. Sofia henüz 2 yaşındaydı ve Isabela onun hayatından farklı bir hayat yaşamak için her şeyi yapacağına yemin ediyordu. Isabela, tüm karanlığın ortasında bile umutsuzluğa kapılmamayı tercih etti. İçinde bir ateş, onu ayakta tutan bir kararlılık vardı, hayatın amansız rüzgarlarına rağmen asla sönmeyecek bir alev gibi. Guilherme ise kendi gerçekliğindeydi. Önemli bir toplumsal etkinlikten yeni dönmüştü ve kendi dünyası ile Isabela'nın dünyası arasındaki zıtlık onu beklenmedik bir güçle vurdu. Lüks arabasını park edip şemsiyesini açtığı sırada bir şey onu tereddüt ettirdi. Onun için basit bir hareket olan restorana doğru hızlı bir yürüyüş, Isabela'nın bakışlarıyla buluştuğunda dönüm noktası niteliğinde bir ana dönüştü. Durdu, anlaşılmaz bir istek duydu. İfadesindeki, duruşundaki bir şey onu kendine çekiyordu. Kendini hiçbir zaman fedakar bir insan olarak görmemişti ama genç kadın ve kızıyla ilgili bir şey onu derinden etkiledi. "Yardıma ihtiyacınız var mı?" diye sordu, sesi yumuşaktı ama tuhaf bir samimiyetle doluydu. Isabela ona şüpheyle baktı. Daha önce de kendisine yaklaşılmıştı ama hiçbiri bu kadar doğrudan ve bu kadar saygın biri tarafından yaklaşılmamıştı. Ama gözlerinde bir anlığına da olsa, onun savunmasını düşürmesine neden olan bir şey vardı. "Sadaka ihtiyacım yok," diye cevap verdi, çenesini vakarla kaldırarak, sesi titremeden ama gözlerinde belirgin bir yorgunlukla. Guilherme, bu tepkinin yalnızca bir direnç olmadığını, terk edilmeyle dolu bir hayatın zorluklarıyla şekillenen içgüdüsel bir savunma olduğunu fark etti. Geri adım atmadı. O an, sahip olduğu herhangi bir taahhütten daha önemli görünen bir şey vardı. Bir sebepten dolayı oradaydı. "Ben sadaka vermiyorum. Daha fazlasını teklif ediyorum," dedi kararlı bir şekilde. "İhtiyacınız olursa sizin ve kızınızın kalabileceği bir yer." Teklif sanki yeni bir hayata davet gibiydi, gerçeküstüydü. Ama William'ın sözlerinde Isabela'nın tereddüt etmesine neden olan bir şey vardı.
Hala uyuyan Sofya'ya baktı ve riski göze almaya karar verdi. Hiçbir şeyi bedavaya kabul etmeye yanaşmıyordu ama belki de bu reddedemeyeceği bir şeyin başlangıcıydı. "Tamam," dedi sonunda, sesi yumuşak ama kararlıydı. "Sadece onun için." Bölüm 2: Yardım etme girişimi. William'ın malikanesi etkileyiciydi. Isabella, dövme demir kapıdan içeri girerken hayranlık ve rahatsızlık karışımı duygular hissetti. Daha önce hiç böyle lüksün her köşeden taştığı bir yere gelmemişti. Büyük merdivenleri ve kristal avizeleriyle giriş holü hayal edebileceğinden çok daha fazlasıydı. Ama süslemeleri hayranlıkla izlemek için orada değildi. Gözleri Sofya'nın üzerindeydi ve tek isteği onun güvenli ve rahat bir şeye sahip olduğundan emin olmaktı. William onu, içinde büyük dört direkli bir yatak ve kusursuz bir bahçeye bakan pencereleri olan rahat bir odaya götürdü. Bir bulmacayı çözmeye çalışan birinin dikkatiyle onu izliyordu. Isabella ise olup bitenin büyüklüğünü kavramaya çalışıyordu. Orada olduğuna inanmakta zorluk çekiyordu. Yerleşirken yaşadığı zorlukları onunla konuşmaya çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Onun kendisini bir kurban olarak görmesini istemiyordu. Her şeye rağmen hayatını değiştirebilecek güce sahip bir kadın olarak görmesini istiyordu. Evet, orada olmasının sebebi kızıydı ama aynı zamanda oranın kendisine yüklediği beklentilerin baskısını da hissediyordu. "Dinlenebilirsin, Isabella," dedi Guilherme, sessizliği bozmaya çalışarak. "Senin ve Sofya'nın burada güvende olmanızı sağlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama lütfen kendinizi baskı altında hissetmeyin." Isabella ona baktı ve duruşundaki, onun alanına gösterdiği saygıdaki bir şey onu biraz rahatlattı. Onu manipüle etmeye veya bir durumu zorlamaya çalışmıyordu. Sanki ona yardım etmek istiyormuş da karşılığında hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Ama rahatsızlık hala oradaydı. Isabella, onun hakkında ve gerçek niyetleri hakkında daha fazla bilgi edinmeden, bu tür bir cömertliğe kapılmaması gerektiğini biliyordu. Zaten daha önce de aldatılmıştı ve hayat ona şüpheci olmayı öğretmişti. Bölüm 3: Sığınak. İlerleyen günlerde Isabella kendini bir ikilemin içinde buldu. Guilherme'nin evi onun daha önce hiç sahip olmadığı her şeyi sunuyordu: Konfor, güvenlik ve en önemlisi, Sofya'nın kendi yaşadığı zorluklardan uzak bir çocukluk geçirmesi şansı. Ama o... Çok büyük bir sorumluluk hissettim. Sofya'nın hayatın kolay olduğunu, her şeyin çaba harcamadan elde edilebileceğini düşünerek büyümesini istemiyordu.
Isabella, kızına istedikleri için savaşmayı öğreten bir anne olmak istiyordu, kendisine sunulanı kabul eden bir anne değil. Bu arada Guilherme onun hayatında giderek daha fazla yer almaya başlamıştı. Onu bahçede sessiz yürüyüşlere, öğle yemeklerine ve hatta küçük akşam yemeklerine davet ediyordu. Zamanla ona bunun sıradan bir hayır işi olmadığını, gerçek bir fırsat olduğunu gösterdi. Isabella da sokaklarda kaybolmuş bir kadından daha fazlasını görüyordu, potansiyeli olan, belki de hayatı farklı bir şekilde görmesine yardımcı olabilecek bir kadın gördü. Onun bir kurtulan olduğunu biliyordu ve bu onu büyülüyordu. Ama Isabella'nın hala şüpheleri vardı. Acaba onun kendisini sonsuza dek yardımına ihtiyaç duyacak biri olarak mı gördüğünü, yoksa potansiyeline gerçekten inanıp inanmadığını merak etti. Hiçbir zaman eşit muamele görmenin nasıl bir şey olduğunu bilmemişti ve bu onu rahatsız ediyordu. Derinlerde onun hala kendisini muhtaç, onun nezaketine bağımlı biri olarak görmesinden korkuyordu. Ama günler geçtikçe orada daha rahat etmeye başladığını fark etmeye başladı. Evde utanmadan dolaşabiliyor, Guilherme ile baskı altında kalmadan iletişim kurabiliyordu. Ama orada daha derin bir şeyler oluyordu. İnkar edemeyeceği bir şeydi bu. Ona güvenmeye başlıyordu. Bölüm 4 Geçmişin Çıkmazı. Isabella içinde olup biteni inkar edemiyordu. Guilherme'nin her bir nezaket hareketi onun kendi inançlarını sorgulamasına neden oluyordu. Onun mükemmel olmadığını biliyordu, kimse mükemmel değildi. Ama o, şimdiye kadar tanıştığı tüm erkeklerden farklı görünüyordu. Onu kırılgan, kırılmış bir kadın olarak görmüyordu. Onu bir insan olarak görüyordu. Ve bu durum onu nasıl başa çıkacağını bilemediği bir şekilde etkiledi. Guilherme de açılmaya başlıyordu. Birlikte geçirdikleri aylar geçtikçe Isabella'nın ve kendi hayatını daha iyi anlamaya başladı. Sadece ihtiyacı olan bir kadına yardım etmediğini fark etti. Daha önce hiç olmadığı kadar biriyle bağ kuruyordu. Aralarındaki bağ giderek büyüyordu ve artık hissettiklerini görmezden gelemezdi. Ancak bunun ikisi için de ne anlama gelebileceği korkusu onu tereddüte düşürdü. Isabella ise hala teslim olmaktan korkuyordu. Kendini bırakırsa tekrar incinebileceğinden korkuyordu. İnsanların fikirlerini değiştirebileceğini, durumların aniden değişebileceğini biliyordu.
Ve o, kurtarılmış ve sonra terk edilmiş birinin sıradan hikayesi olmak istemiyordu. Ama hisleri görmezden gelmek imkansız hale geliyordu. Guilherme'ye baktığında içindeki bir şey ona onun samimi olduğunu söylüyordu. Geçici bir çözüm sunmuyordu, daha fazlasını inşa etmek için gerçek bir şans sunuyordu. Bunu kabul etmesi için zamana ihtiyacı vardı ama her geçen gün bu kararı ertelemek daha da zorlaşıyordu. Bölüm 5: Bir dostluğun başlangıcı. İlişkileri değişmeye başladı. Bir zamanlar zengin bir adamla ihtiyaç sahibi bir kadının buluşması, gerçek bir dostluğa dönüştü. Birlikte daha fazla vakit geçirmeye başladılar, ona verdiği yardımla hiçbir ilgisi olmayan şeylerden konuşmaya başladılar. Isabella daha fazla açılmaya başladı, güvensizliklerini, hayallerini ve onu en çok korkutan şeyleri paylaşmaya başladı. Guilherme de daha fazla açılmaya başladı. Artık sadece işine odaklanmış, içine kapanık bir iş adamı değildi. Dünyaya farklı bir gözle bakmaya başladı. Isabella ile yaptığı sohbetler onun önceliklerini ve hayata bakış açısını yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Etrafını saran lükse rağmen, yalnızca Isabella'nın doldurabildiği bir boşluk hissettiğini fark etmeye başladı. Ancak aralarında gelişen dostluğa rağmen Isabella hala bölünmüş durumdaydı. Şüphe gölgesinde yaşamaya devam edemeyeceğini biliyordu. Yargılanma veya reddedilme korkusu olmadan, Guilherme'ye karşı gerçekten ne hissettiğini anlaması gerekiyordu. Bölüm 6: Duyguların Uyanışı. En büyük değişim anı, bir bahar öğleden sonrası, malikanenin bahçesinde birlikte yürürken yaşandı. Isabella okula dönme hayalinden bahsediyordu ve Guilherme onu dikkatle dinliyordu. Projelerinden bahsediş şekli ve gözlerindeki ışıltı onu büyülemişti. İçinden bir ses onu bir adım öne doğru itti ve hiç düşünmeden onun elini tuttu. Şaşkınlıkla durup ona baktı. Yumuşak ve beklenmedik dokunuş, daha derin bir şeyi tetiklemiş gibiydi. Nasıl tepki vereceğini bilmiyordu ama bir yanı bu hissin karşılıklı olduğunu biliyordu. Guilherme de aynı duyguları hissederek onun gözlerinin içine baktı ve şöyle dedi. Senin gibi biriyle tanışacağımı hiç düşünmezdim. Sen benim daha iyi bir insan olmamı istiyorsun. Bölüm 7: Kalbin İkilemi. Sonraki günlerde Isabella bir duygu fırtınasının içinde boğuluyordu. William'ın sözleri hala zihninde yankılanıyordu ve elinin o kadar içten dokunuşu, ne düşüneceğini bilmemesine neden oluyordu.
Kendi duygularını anlamakta zorlanıyordu. Yaşananlar sadece bir arkadaşlıktan fazlası olabilir miydi? Ona aşık mı oluyordu? Eğer öyleyse, bu sizin hayatınız ve Sofia için ne anlama geliyordu? Guilherme de kendi ikilemleriyle boğuşuyordu. Isabella'ya giderek daha fazla ilgi duymaya başladı ama onun kendisini bir kurtarıcıdan başka bir şey olarak görüp görmediğinden emin değildi. Aralarında basit şefkat ve nezaketin ötesinde derin bir bağ vardı. Ancak, başarılı bir iş adamı olarak kendi gerçeklikleriyle hayatta kalmaya çalışan bir kadın olarak kendi gerçeklikleri arasındaki farkın ağırlığının üstesinden gelinemeyecek kadar fazla olacağından korkuyordu. Onun için bu savunmasızlığın çok büyük bir risk olduğunu biliyordu ve onun için bir acı kaynağı olmak istemiyordu. Aralarındaki konuşmalar daha çok içe dönük bir hal aldı. Isabella, hayatında yaşadığı birçok kayıptan sonra tekrar birine bağlanma korkusundan bahsetti. Birine güvenmenin tam bir teslimiyet gerektirdiğini biliyordu ve bu almaya istekli olup olmadığından emin olmadığı bir riskti. Ama Guilherme sabrı ve saygısıyla ona baskı yapmadı. Zamana ihtiyacı olduğunu biliyordu. Bir gün, bahçede kitap okuyup sohbet ederek geçirilen sakin bir öğleden sonranın ardından Isabella, bir süredir yüreğinde sakladığı bir soruyu sordu. Guilherme, bütün bunlardan ne bekliyorsun? Benden mi? Guilherme ona yumuşak ama ciddi bir gülümsemeyle baktı. Ona doğru bir adım attı ve elini nazikçe onun elinin üzerine koydu. Umarım kendine mutlu olma izni verirsin, Isabella. Umarım artık tek başına savaşmak zorunda olmadığını görmene izin verirsin. Ben kurtarıcınız olmaya gelmedim ama isterseniz ortağınız olmaya geldim. Sana ve başarabileceklerine inanıyorum. Ve her şeyden önemlisi, hayatın sana şu ana kadar verdiği şeylerden daha fazlasını hak ettiğine inanıyorum. Isabella bu sözleri duyunca bir rahatlama hissetti. Onun bir peri masalı değil, gerçek bir şey, gerçekten büyüyebilecek bir şey sunduğunu biliyordu. Ancak korku hala mevcuttu. Yüreğini açmaya hazır olup olmadığını hala bilmiyordu. Bölüm 8: İki Kişilik Yol. Zaman geçtikçe Isabella ile Guilherme arasındaki engeller de ortadan kalkmaya başladı. Artık sadece farklı dünyalardan gelen iki insan değillerdi, artık birbirlerine karşı savunmasız ve dürüst olabilecekleri bir alan yaratıyorlardı. Isabella, Guilherme'nin desteğiyle daha önce hiç mümkün olabileceğini düşünmediği projeleri üzerinde çalışmaya başladı.
Eğitimine geri dönmüş, hatta kendi durumundaki kadınlara yardım eden bir sosyal kuruluşta işe bile girmişti. Kendine olan güveni geri geliyordu ve bu onun sayesindeydi. İkili arasındaki ilişki de güçlenmeye başladı. Yavaş yavaş ve dikkatlice aşık oluyorlardı, tıpkı çok fazla zorlukla karşılaşmış ve şimdi aşka bir şans veren iki kişi gibi, bir kaçış olarak değil, karşılıklı büyüme fırsatı olarak. Bir gün bir toplantıdan dönerken Isabella, Sofya'yı Guilherme ile bahçede oynarken, ikisinin de gülüp eğlendiğini gördü. Bu sahne onu derinden etkiledi, sanki bir an için zaman durmuştu. Ne kadar değiştiğini fark etti. Sadece William'ın nezaketinden dolayı değil, aynı zamanda oraya ulaşmak için kat ettiği yoldan dolayı. Onun kendilerine doğru yürüdüğünü görünce gülümsedi. Yüzündeki ifade gerçek bir mutluluktu ve Isabella'nın kalbinin daha hızlı atmasına neden oldu. İlk tanıştıkları zamanki yoğunlukla sarılıyordu ona ama şimdi daha fazlası vardı aralarında, sessiz bir bağlılık, birlikte yeni ve güçlü bir şey yaratabileceklerine dair bir söz. Isabella biraz uzaklaştı, gözlerinin içine baktı ve kararlı ama duygu dolu bir sesle şöyle dedi. Guilherme, bunun bizi nereye götüreceğini bilmiyorum. Ama senin yanında olmak istediğimi biliyorum. Denemek istiyorum. Ben de mutlu olabileceğime inanmak istiyorum. Senin gibi. Guilherme sanki bu anı bekliyormuş, sanki onun bu adımı atmaya hazır olduğunu biliyormuş gibi yumuşak bir ifadeyle ona baktı. Artık korkmana gerek yok, Isabella, dedi ve ellerini avuçlarının içine aldı. Ne olursa olsun, birlikte göğüs gereceğiz. Ve böylece büyük vaatler olmadan, ama aralarındaki derin anlayışla Isabella ve Guilherme hayatlarında yeni bir döneme başladılar. Aşkın bir yanılsama değil, bir seçim, yan yana yürümenin günlük bir kararı olduğu, tüm belirsizliklere ve zorluklara rağmen birlikte her türlü fırtınaya göğüs gerebilecekleri kesinliği olan bir yer. Isabella artık yalnız değildi. Sadece bir adam değil, bir ortaklık, hayatını yeniden kurma şansı bulmuştu, cesaret ve sevgi. Ve her şeyden çok, onun ve Sofya'nın ihtiyacı olan şey buydu.